A B D'nin en etkili dış politika aktörlerinden biri olan bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllar arasında A B D Dışişleri Bakanlığı yapan Siyonist Yahudi Henry Kissinger yüz yaşında öldü. New York'ta düzenlenen bir toplantıda, Rockefeller Vakfı'nın düzenlediği bir toplantıda Kissinger'a Amerika'nın gerçek gücünü sorarlar. O tebessüm ederek der ki, Amerika dünyanın en güçlü ülkesidir. Tüm dünyaya yön verdiğimiz kesin. Peki A B D olarak neden bu kadar güçlüyüz biliyor musunuz? Bizler aramızdaki vatan hainlerini öldürürüz. Bu konuda hiç merhametimiz yoktur. Bir de diğer ülkelerdeki vatan hainleri vardır. Tam tersine o hainleri besleriz. Hepsini birer kahramana dönüştürüp önemli adamlar haline getirir ve kendi hesabımıza çalıştırırız. İşte Amerika olarak gücümüzün sırrı budur. Silah gücümüz de çok önemlidir ama ondan sonra gelir. Şimdi ben size Amerika neden güçlüymüş anladınız mı diye sormayacağım. Size sadece şunları sormak isterim. Türkiye'deki vatan hainlerinin kaç tanesi Amerika'ya uşaklık yapmıyor? Türkiye'deki misyonerlerden kaç tanesi Amerika'ya çalışmıyor? Türkiye'deki Kur'an ve sünnet inkarcılarından kaç tanesi Amerika'dan maaş almıyor? Türkiye'deki organ, uyuşturucu ve suç mafyalarından kaç tanesi sırtını Amerika'ya dayamıyor? Türkiye'de darbe yapan kelli felli generallerimizden kaç tanesi Amerika'nın bizim çocuklar dediği hainlerden değildir? Türkiye'yi yönetmeye aday oldukları halde C I A ve NATO'ya Türkiye'de darbe yapın da iktidar olalım diye yalvaran gavur uşağı parti liderleri kimlerdir? Sizlere daha yüzlerce soru sorabilir. Sadece bu altı soruya cevap vereyim yeter. Bu sorulara vereceğiniz cevaplar benim için kafidir. Çünkü diğer soruları araştırma ve anlamaya yetecektir. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.